Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Crazy Time oyununu oynayacağız. 1000 TL bakiyem var. Bakalım neler yapabiliriz. 1 2 şuraya 3 1 2 3 1, 2 3 Böyle 160 TL'den oynayacağız. Crazy Time kaç yıldır geliyor bilmiyorum. Bakamam da çünkü telefonum şarjda şu an. Bugün dişimi çektirdim. O yüzden bir tık midem bulanıyor şu an arkadaşlar ya. Neyse umarım düzelir. Bak 70 katı. Gelir mi acaba? Galiba geliyor. Evet. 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 Çok iyi başladık ya. 70 katı arkadaşlar. Aferin kız. Yuh. Çok iyi başladık. Mükemmel. Bu başlangıç mükemmeldi. Galiba oyun şimdi vermeye başlıyor artık. Kendime bir kahve yaptım ama anlayın neden içemiyorum. Şu lanet dişim yüzünden. Kahve falan içemem. Yine de içeceğim ama ben inan bir insanım ya. Keş Yani bir patinko gelsin artık bence. Ya da 5 ya da 10. 5'te kal. 2. Güzel. Crazy Time kaç yıldır yok bilmiyorum yazmıyorlar da gözüm orada bu arada. Düşer aklıma bomboş gidişlerin. 500 katı en büyük big bilmeyi bugün. Yani daha büyük bir big film olabilir. Bonus, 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 bonus. Coin mi gelecek? Bari 5'te kal, 5'te kal, 5'te kal. 1. Olsun ben diğer tarafıma bir kahvemi yudumlayayım. Hmm, çok iyi. Dişimiz çıktı diye şimdi kahve de mi içmiyor? Böyle devam edeceğim işte bir bir şey kazanana kadar. 20 spindir bonus yok. Güzel. Keşhıl gelebilir bence bu gidişle. Ama yok o da gelmeyecek. 5'e git, 5'e git, 5'e git. Süper. Bir tık yükselteceğim bonusları. Hepsine 10 TL daha koyuyorum ve 220 oluyor bahisimiz. Bundan sonrası Allahu Teala'ya emanet. Haydi bakalım. Tövbe estağfurullah ya. Bazen insan aklına takılıyor biliyor musunuz? Ay bir de crazy geliyormuş Üç katı. Frenleme de gelsin. Patinko. Dur. Dur dur dur. Paçinko'da kaldı. Kalsın. Süper. Paçinkoyu yakaladık. İşte bu. Çok iyi. Bakalım paçinkodan ne tutacağız. Galiba böyle oyunu ee, güzel bir kısımda yakaladık. 3 5 7 15 20 35 40 Maksimum 40 katı. 1600 TL kazanırız yani 40 katı gelirse. Bence ya 35 ya 40 gelecek. Ya da 20. 7 katı gelmez bence. Derken. Aynen ya aynen oraya doğru git. Hayır. Oha. Dalga mı geçiyor bu ya? Pes yani. Geliyor <laughs> muyum hiç aklına? Nasılsınız bu arada? İyisiniz umarım. Biri helal olsun yazmış. Biri yalan mk yazmış. <laughs> Krista, Ay beş katı. Fren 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 pren. kız. Gitti. Hadi bir keş. Neyse 5'te kal. Güzel. 240. Yani şu ana kadar iyi gidiyoruz. Kasımız ikiye katladık. En azından önemlisi bu. Ama bir bir şey almayana kadar gitmeyeceğim buradan. Almam, kuzum Alman yavrum Boşver biter mi dünyanın dedi Bence 5 gelecek kilo Dur Dur Oha 5 show Çok iyisin Aynen last evet işte bu last crazy time 35 25 ve 100 katı. <laughs> Çok vermemiz zaten yani şu an verirse güzel verecek. Crazy'den yani. Daha Hızlı bir çevirse. Lütfen keş hız gelir mi? Yine mi 5? <laughs> Yine 5. Çok iyi be. Hadi bakalım.

Güzel. Boş ver bir mi dünyanın deldi. Boş verelim ya arkadaşlar. Bu ne konuşuyor? Siz duyuyor musunuz? Şöyle bir sesini açayım Aynen böyle bir sesini açtım bir tık. Daha. Açıktı zaten ama daha çok açtım. Artık bir Ona üç katı. Bir crazy gelmez mi? Fren. Fren fren fren. Gerektiğinde frenlemiyorsun. Yine iki. 5 serisini yakalamıştık. Şimdi iki serisini yakalıyoruz. Yok ben gidip bakacağım ya. Bir saniye. Dediğimiz mal ya. <laughs> Dediğim gibi yani ne de olsa devam edeceğim. Güzel bir ya güzel bir şey kazanacağım büyük bir şey ya da hiç kazanmayacağım ve crazy time. ay umarım gelir bu sefer fren. fren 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 evet gelsin frenle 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 frenle, frenle. Ya yapma şunu dur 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 dur. <laughs> Şaka mı bu ya? Nasıl bu kadar pis olabilir bir insan? Bir bonus verin. Kaç aydır bonus yok. Mallar. Allah'tan ondanki kazancımız kazancımızdı ya İçten. Olmasa çoktan paramız bitmişti. Paçinko 15 katı mı? Frenlemezse gider de. Frenlediğine. Hadi coin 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 coin. Güzel. Oh be. İyi var bir coin yüz geldi. 100 katı gelirse 3000 TL. <laughs> Sanmıyorum.

Şöyle durduruyorum. Daha küçük miktarlarla çevireceğim artık ya. Çarpanlı bir şey istiyorum. Verme şunu olmuyor gelmiyor. Bak çok frenlese gelir de galiba gelecek. Yani o kadar da galiba geliyor arkadaşlar. Evet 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 evet. Süpersin. Crazy time 3 katı yakaladık. İşte bu be. Güzel. Vamos. Son. Bak son gerçekten bu kadar büyük parayla çeviriyordum. Bakalım. Bakıyorum şimdi. Mavi seçeceğim arkadaşlar. Mavi, mavi, mas mavi. Yani en az bakayım en az 45 katı kazanacağız. Hadi bakalım. Mavi takım. Mavi takım. Hadi mavi. Hadi bir 150 katı. Haydi bakalım. Hadi mavi, hadi mavi, hadi hadi. Lütfen mavi de güzel şeyler olsun. Bir double istiyoruz maviye. Ve 75 katı. Çok iyi. Ne kazandık bakalım bir. Ve buradan arkadaşlar Neyse bakalım Yaklaşık 3000 TL kazanmışızdır Bakalım yellow ne kazanacak Umarım Daha az bir şey kazanır ya Double'a gitme 120 katı Ah, Neyse yine de güzel biz kazandık ya 3040 TL. Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum. Yani kasamızı 3'e çıkarttık. Öyle yaptık böyle yaptık. 20 dakika uzadı bu video. Ama gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle dediğim parası da kalabilirdik çünkü. <laughs> Her neyse. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.